Şimdi arkadaşlar, Emre kardeşimin yuvasına geldim. Bir kuş sahiplendirecek bize ama kendisi seçecek verecek abi. Emreciğim uçanlardan çoğu uçuyor değil mi kardeş?
Uçan kuş.
beş altı altı tanesi hazır kuşların abi. Şimdi söyleyeceğim onları da zaten.
Tamam kardeş. Aa, oradan alak hemen.
Söyleme başlamış kuşlar.
Güzelce uçanları dönenleri söyle kardeş.
Ver abi bana.
Beyaz erkek.
Bu hazır.
O hazır. iki iki, iki buçuk saat uçuyor.
İki, iki buçuk saat uçuyor. Gezim, gelim. Doğru mu kardeş?
Doğru. Hazır kuş.
Hazır. sekiz on takla arasında dönüyor. Doğru mu?
Dönüyor. Şu an uçurduğum kuş zaten.
Aynen, aktif kuş yani. Sadece bugün herhalde rüzgarla yine uçuracağız da rüzgarla uçuramadık arkadaşlar.
Bugün kaldırmadım rüzgardan dolayı.
Şimdi dışarıyı da çeker. İnanmayan abilerim görür.
Bu erkek.
Bu da hazır. Doğru mu kardeş?
Bu da hazır. Bunun videoları mevcut. Bende zaten mevcut var.
Videoları da var diyor zaten, atacağız arkadaşlar. Bu da hazır. Bir buçuk iki saat arası uçuyor.
Bu da bana kuşların üstüne gelip gidiyor. dört tane beş tane uzun gidiyor.
Çok da uzun gidiyor.
Videolarını atacağım zaten
Aynen.
Yerine çalışan
ben.
Uzun giden videosu da var, atacağız arkadaşlar.
kuş arkadaşlar yerine. Ver abi, ver abi.
Ki kuş uçurucu abilerim kaçırtmasın abi yine.
Koyu taclı dişi.
Taclı.
Bunu geçen sene uçurdum, yatırdım.
Bu biraz cücükten.
Şu an cücükten kaldırdım kuşu.
He. He, biraz uçururlarsa uçar yani, hazır bu da arkadaşlar ama geçen seneden beri yatıyormuş. Doğru mu kardeş?
Ne, aynen nefes verecekler. Hazır o.
Cücüğünün neyini de almış. Taclı bir dişi. Taclı bir dişi abi. Bundan
O da beyazın eşi mi kardeş?
Bu da biraz önceki beyazın eşi.
bu başlattım yeni yeni diyor.
Bunu yeni başlattım.
Aynen.
Yüksekten iki tane üç tane alıyor. Pratik güzel dönüyor.
Sesli soluklu yüksekten yüksekten yeni yeni tutuşturmaya bir hafta on günlük emeği var diyor abi.
Bir, bir hafta on gün uçarsa kuş o da olur tam.
Bak bu da erkeğin dişisi. Erkeğin, beyaz erkeğin.
Açıla, orayı kapatın, açıldı.
Açık koyu erkek.
Bu nece abi? Hazır mı?
Bunu da yeni başlattım, zerdöne yapıyor bu kuşlar.
Bu da zerde uçuyor ama değil mi?
Uçuyor.
Bu da yeni başlatmış, biraz ağır olmuş. Çatal etmiş. Yok, çatal etmemiş.
Çıktı çıktı la. Şuna baksana.
Çatal etmemiş.
Dur.
O yeni yeni yüzüne tutuşturuyor, daha ağırlaşmadı tam.
He, daha yeni yeni çala çala dolanıyormuş arkadaşlar. Devam edip uçuracaksınız. Süper bir erkek bu da bak maşallah.
Sarı göze mi?
Sarı göz. Sarı göz abi. Ama şunu bir tutar mısın sen? Elinle tut.
Göbenekli dişi.
Göbenekli dişimiz.
Bu da damızlık kuşlardan. Hiç uçmadı.
Uçmadı herhalde bu.
Dönekli uçtu, yatırdım. Buraya yeni çıkarttım kuşu.
Yeni daha uçurtmadın ama devam etmedin yani.
Yok uçurtmadım. Devam etmedi.
Bu da hazır ama.
Hazır, bu da hazır.
Nefes verirlerse uçar.
Dönekli kuş.
Bu da hazır. Dönekli. Al emmim.
Bunu da ben tutayım, ver bakayım.
Ver bana eski kuşbazlardan emmim la.
Çakın bunu mu?
Çakır göz he. Çakır göz.
Bu dişim de hazır. Göz, sarı göz bir dişi. Fındık gibi bir dişi.
Bu da hazır.
O da hazır. Uçan kuş. Dönekli içeride de dönüyor zaten. O biraz önceki göbenekli.
Bu da hazır dedi abi. Dördüncü, beşinci şahı geliyor bak, sarı göz. Dişi. Güzel bir dişi maşallah. Ne çekmiyor mu?
Şurada şey ışığa gel. Heh. Tamam baba.
Sarı göz dişi. Bu da hazır arkadaşlar. Ama şunu da tut canım. Ver abi.
Bu erkek. Bu da hazır bu kuş da.
Bu da hazır abi. Bak deminki erkeğine de aynı.
Bu da beş tane altı tane dönüyor. Aynı o kuş. Bunun da
Arkadaşlar bak.
Beş tane, altı tane.
bağlantısı var.
Emre kardeşimin buraya hazır kuş almaya geldim bak.
Zaten profilinde de paylaşıyor kardeşim kendi.
Hazır.
Bize de atacak. Bu kuşlardan hepsi aynı kuşlar. Aa, emmim de burada babası. Kaç yıldır demin diyordu videoya başlamadan önce.
Ben bu iş, işlerin piriyim. Sabah akşam devam.
<laughs> Emmime bak.
Evet. Eski kuşlar.
Sabah akşam devam diyor. Bu işlerin piriyim diyor.
Bunu da aldık abi. Hemen bunun ağzıyla dursun, bir şey olmaz. Aa şeyle de ha. Bunu açamazlar bunlar. Aynen.
Böyle boş ver.
Şu muydu?
Bunlar hep uçurttuğum kuşlar. Hep uçurttuğum kuşlar bunlar.
Sarı boncuklu da hazır değil mi emmi?
Felaket dönüyor.
Bu da yeni gelip gitmeye başladı.
Sarı klipsli.
Arap çakırgöz erkek.
Şimdiye kadar böyle hiç kuş
Yerine çalışmıyor.
Yeni gelip gitmeye başlamış bu arkadaşlar.
bakmadılar. Kaçırdım ama abi hep uçurttuğum kuş bunlar.
Arap çakırgöz.
Hangi birini
Erkek mi
Kötü,
uçuracak?
Emre o?
kötü olmadığı mı olmadı mı?
Erkek.
Çakırgöz erkek.
Ben yem vermem.
Yeni yeni gelip gitmeye başlamış Arabımız arkadaşlar.
Koymam.
Dostlar. Hep uçan hazır kuşlar alıyorum arkadaşlar.
Bunlar hep hazır abi. Hep hazır. Al dedi.
Bu kuş da hazır. Arabayla al erkek.
Bu da erkek mi kardeş?
Bu da dönekli.
Pembe boncuklu, çift boncuklu.
Bir, bir buçuk saatte bu uçuyor.
Bir, bir buçuk saatte bu uçuyor.
Çok kaçıyor bu kuş.
Arkadaşlar devam ettireceksiniz.
Kaçımlı bir kuş değil mi?
Emre işte olduğu için abi emmim uçuruyor.
Kaçımlı bir kuş.
O da işte kendi kalınca yani.
Bunu, bunları uçurun seyredin.
He, hangi birini şeysin emmim?
Ben şimdi bir şey diyeyim. Hava açık olaydı. Belli oluyor.
Bu da bir, bir buçuk saat uçuyor. Doğru mu baba?
Doğrudur abi.
Çok kaçıyor diyor o kuş dönekte diyor.
Bu çok kaçımlı.
Kaçımlı diyor.
Bu erkek, bu erkek. Tamam abi.
otuz metre gidiyor mu emmi?
Oğlum fazla şey yapmaz ki kuş.
yirmi beş otuz.
yirmi yirmi beş metre gidiyor. Çok güzel sıçrıyor.
Kuş elini
Değil mi?
Geldi mi kuş döneğe?
Tamam abi. Duyuyorsunuz sahibim, emmim, dayım, yeğenim söylüyor. Buradan bir şey aldın. Orada kuş yok herhalde.
Şu alta bakarsan.
Kaç etti Kamil abi?
iki, dört, beş de burada var herhalde ama o iki. Tamam kardeş.
Arkadaşlar pazartesi günü
sekiz tane kaldı kuşları.
altı, evet.
pazartesi günü akşam mezattalar Allah'ın izniyle.
Çektik o tane. Şimdi orada bakar.
Bir on tane kuş sahiplendim Emre kardeşimden. Emre Emre Güllü kardeşim bak.
Uçuracaktık, uçuracaktık da. Sinan.
Bu uçurucu kardeşim, bu da seyisi babası. on numara kuş uçurur emmim. Zaten görüyorsunuz bak adam.
Rüzgarı da çek rüzgarı. Normalde uçuracaktık, bırakacaktık.
Rüzgar, havada rüzgar, normalde uçuracaktık. Şimdi bir videosunu neyini atar Emre bize değil mi kardeş? Onu da bir paylaşak.
Paylaşırım kuşlarım var ya.
Atacağım yine.
Pazartesi akşam tezgahtalar abiler. Görüşmek üzere.